Merhaba, adım Yusuf Cesur. Bugün bitirme çalışmam hakkında konuşacağım. Bitirme çalışmam resimli yoklama sistemi. Bu yoklamayı alırken bir server, bir client kısmımız var. Client kısmında Android cihazımız var. Server kısmımızda ise bir bilgisayarımız var. Bu server kısmında yüz tanıma yapılmaktadır. Client kısmında ise yüz bulma kısmı yapılmaktadır. Bunu ben göstererek anlatacağım. Bu gördüğünüz arayüz server kısmındaki arayüzümüz. Buraya öğretim görevlileri ve admin, yani yönetici girebilmektedir. Yönetici öğretim görevlilerinin yapabildiği her şeyi yapabilmekte, aynı zamanda öğretim görevlisi ekleyebilmektedir. Yönetici olarak giriş yapalım. Şifremizi girdik. Gördüğünüz gibi burası kayboluyor, burası geliyor. Bakalım. Burada dersi veren, yani bölümümüzdeki öğretim görevlileri bulunmakta. Hepsi burada. Yeni bir öğretim görevlisi ekleyelim. Kendimizi ekliyoruz. Mail adresimiz. Bu mail adresi client kısmında da server kısmında da şifre olarak, şifre ve kullanıcı adı olarak kullanılacaktır. Gördüğünüz gibi burası kullanıcı adı, burası şifresi. Eklendi diyor. Bakalım eklendi mi? Buraya eklenmesini bekliyoruz. Eklendi. Buradaki hocaların üzerine tıkladığımız zaman verdiği dersler çıkmaktadır. Gördüğünüz gibi. En son eklediğimiz kişiye tıkladığımız zaman da tabii ki ders olmasını bekleyemeyiz. Yeni ders ekleyelim. My course olsun. Yılı da 2014 olsun. Bakalım eklendi diyor. Eklendi mi? Evet, eklendi. Gördüğünüz gibi. Tıkladık üzerine. Burada öğrencilerin çıkmasını beklerdik ama yani o dersi alan öğrenci ama yok tabii ki yeni eklediğimiz için. Yeni bir öğrenci ekleyelim. Kendimizi ekleyelim. Gördüğünüz gibi eklendi. Buradaki öğrenci satırına tıkladığımız zaman şuradaki resimlerin değişmesini bekliyoruz. Çünkü database'den resimleri çekip buraya koyuyor. Gördüğünüz gibi bu öğrencinin resmi çıktı karşımıza. Yani ben buradan da logout yapıyoruz. Biz az önce admin olarak giriş yapmıştık. Bu sefer öğretim görevlisi olarak giriş yapalım. Bakalım eklenmiş mi? Gördüğünüz gibi öğretim görevlisi olarak giriş yaptığımız zaman sadece bu kısımları görebiliyoruz. Yani verdiğimiz dersler ve öğrenci kısımlarını buraya müdahale edemiyoruz. Kendimize ders ekleyebiliyoruz.
Bu şekilde. Yılda 2014 olsun. Eklendi diyor. Bakalım eklendi mi? Evet, eklendi. Baktığımız zaman zaten öğrenci yok. Beklemiyoruz. Buradaysa var. Gördüğünüz gibi böyle. Server kısmımız böyle çalışıyor. Çıkışımızı yapalım. Client kısmımıza bakalım. Önce server'ı tabi başlatmamız lazım. Başlatalım. Evet. Şimdi emülatörümüzden de Android cihazımıza bakalım. Gördüğünüz şu uygulama bizim yazdığımız uygulama. Tıklayalım üzerine. İlk başta bir yükleme ekranı ya da splash ekranı çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra kullanıcı adı ve şifreyi alan. Az önce girdiğimiz kullanıcı adı ve şifreyi girelim. Farklı bir olarak da girebiliriz. Tıkladığımız zaman verdiği derslerin ortaya çıkması lazım. Yani bizim verdiğimiz derslerin. Gördüğünüz gibi az önce eklediğimiz kurslar burada var. Herhangi birini tıkladığımız zaman o ders için yoklama almaya başlamış oluyoruz. Tıkladık üstüne. Bu kısım yüz bulma kısmı. Şöyle yan çevirelim. Gördüğünüz gibi burada iki tane buton var. Emülatörümüz biraz yavaş. O yüzden böyle. Soldaki buton kamerayı ön ve arka yapıyor. Ön arka kamera olarak. Böyle gördüğünüz gibi. Sağdaki butonsa, şurada gördüğünüz butonsa yoklama almak için fotoğrafını alıyor ve server'a yolluyor. Evet, ona tıklayalım. Tabi biraz yavaş işlem yapıyor. Evet, geriye o ders alan öğrenci için yoklama bilgilerini döndü. Önceden girdiğimiz 4 girmiştik zaten. 4 olarak döndü. False dediğimiz zaman yoklamayı almıyor. Tekrar almaya geçiyor. Gördüğünüz gibi yoklama alınmadığı bilgisi çıkıyor. Tıkladığımız zaman bu sefer yoklamamız için tekrar aynı bilgiler çıkıyor. True dediğimiz zaman yoklamamış oluyor. Gördüğünüz gibi. Çıkış yaptığımız zaman da çıkışımızı yapmış oluyoruz.